Hoş geldin Metin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın?
Her şey yolunda.
Harika. Hazırsan sorulara başlıyorum.
Tamamdır.
Alışık olduğumuz bir tabir var. Zaman her şeyin ilacıdır. Gerçekten de öyle mi?
Hayır. Şöyle, bu dünyada duyduğumuz sayılı en büyük yalanlardan bir tanesi. Çok basit bir örnekle anlatayım. Dünyaya vahşet saçmış, dünyada katliamlar yaratmış, dünyayı gerçekten derinden sarsmış kime bakarsanız geçmişte ya süregelen bir dizi travması ya da çok büyük bir travması olduğunu görebiliriz. Aslında Küçük Prens kitabındaki boabab ağaçları vardır. O böyle gezegeni zaman içerisinde sarar. O yüzden bir şey yaşadığımızda farkındalık yolculuğu yapmadan tamamen zamana bırakmak bazen meyvenin olgunlaşması değil çürümesini de sağlar. Ve insanlar o durumun sıcaklığı geçtiğinde bir şeylerin çözüleceğini düşünüyorlar. Ama bence o durum takıntı haline getirilmeden bize nasıl bir içgörü sunuyor? Ben niye bunu yaşadım? Gelecekte bunu neden yaşamamak için ne yapmam lazım gibi şeylere bakılması lazım. Daha da ilginç bir şey söyleyeyim. Diyelim ki belinizde bir fıtık var. Zamanla geçer mi? Diyelim ki vücudunuzda kanser var. Zamanla geçer mi? Araya tedaviyi koyarsanız zamanla geçer. Ama tek başına zamanla geçmek aslında kaçamak yaşayan insanların yaptığı bir savunma mekanizması. Ve şöyle düşünün, tabii ki bir de burada travmayı da insanlar çok sağıyor. Benim şöyle travmam var, benim şöyle travmam var, her şeyi düzeltmeliyim, ailemle barışmalıyım, böyle olmalı. Bu da bir zorbalık. Ufak problemler gerçekten zamanla zihnin unuttuğu bir noktaya itilebiliyor ve bir şekilde sindirilebiliyor. Ama özellikle büyük travmalar bir noktada bir profesyonel yardıma veya yaşamı çok iyi anlayan, profesyonel olmasa bile yaşamın keyfini çıkaran, olayı olduğu gibi bir noktada bırakabilen ve onun farkındalığını oradan yeşertebilen bir felsefeye ihtiyaç duyuyor. O yüzden zamanla her şey geçmez. İnsanların bu zamanı nasıl kullandığıyla ilgili bir tabir bu. Aslında bazı minik minik detayları var.
Bireysel hedefler toplumsal değerlerle çatıştığında nasıl bir yol izlemeliyiz?
Güzel soru, toplumsal değerlerin normunun neye kaynaklandığına bakar. Bu bir Orta Doğu tutucu, kadını yok eden, insanın bireysel özgürlüğünü, cinselliğini, sanatını yok eden bir toplumsal değerse bunu bir örnek olarak veriyorum. Batı'da da böyle değerler var, Uzak Doğu'da da var, Kuzey'de de var, Afrika'da da var. Afrika'da da kadın sünneti var mesela. Bu bir toplum değeri. Biz burada ne yapacağız? Kadının cinsellikten keyif almasını engelleyelim mi diyeceğiz. O yüzden toplumsal değerlerinin insan doğasına ne kadar aykırı olduğuna bakardım. Orada çok ciddi bir aykırılık varsa, bir baskı unsuru veya başka bir insan hayatına, özgür ifadesine bir kasıt varsa bence toplumsal değerler sorgulanmalı. Hatta gerekirse bireysel hedeflerle o sınırlar aşılmalı. Diğer tarafa dönelim. Toplumsal bir değer var. Hani Ben başka birinin sırada önüne geçmiyorum. Sokakta gördüğüm bir insana şiddet uygulamıyorum. Bu bir şekilde toplumsal da bir değer. Benim bireysel hedefim insanları yumruklayıp yere yıkmak olursa burada da bireysel hedefi sorgulamak durumundayım. O yüzden burada hem toplumsal hem bireysel normların kaynakçasının nereye bağlandığını görmek çok özel bir durum bence. Çok değerli bir durum. Yani ben geçenlerde oldu, evime girmek istiyorum. Otoparkın önüne biri park etmiş. O otopark 50 arabalık filan bir yer. Yani o insan hak görmüş bunu kendine ve benim dışımda yaşlı biri daha vardı otoparktan çıkmaya çalışan. Ben de girmeye çalışıyordum. Ben mesela bunu cehennem korkusundan oraya park etmiyor değilim. Ben bireysel farkındalıktan doğan bir empati var ve diyorum ki başkasının acelesi olabilir, ambulansa yetişebilir, hastaneye yetişebilir, kendi özel işi olabilir, beni beklemek durumunda değildir. Ben böyle bir kasıt, böyle bir had aşımı, böyle bir karşı tarafın özgürlüğüne suikaste bulunmam diyorum. O yüzden bireysel farkındalık ve toplumsal farkındalık sanırım bu soruları çok güzel eritiyor.
Son yıllarda hızla değişen teknoloji bizi gerçekten daha özgür kılıyor mu?
Hayır. Özgürlük kavramı kişinin deneyimleriyle ilgili bir kavram. Özgürlük kavramı sanıldığı kadar felsefi mi emin değilim. Yani tabii ki kadınların oy vermesi, insanların cinsel özgürlüğü, her şey sözel anlamda çok ifade görüyor. Ama bunların ne kadar yaşandığıyla alakalı bir durum. Örnek vereyim. Kadınlar istediği şeyi giyebilir, değil mi? Ama siz çok açık bir şey bu ülkede farklı ülkelere oranladığımızda giyemiyorsunuz. Aslında bu özgürlük kavramı verilmiş ama toplumsal olarak, yaşamsal olarak eyleme dökülmesi çok zorlaşıyor veya siz taciz gördüğünüzde bu kadar dekolte giymeseydi diye bir cevap oluyor. Ve bu baskı aslında size verilse de özgürlük, bu baskıyla o özgürlük tekrar elinizden alınmış oluyor. O yüzden teknoloji de insanların deneyimini öldürücü bir noktaya geldi. Örnek vereyim. Yunan adasına gittim. Gün batımını izliyorum. O zaman hayatımda sevdiğim birisi var. Herhalde bir 15 yıl evvel filan. Yeni yeni bu teknolojik telefonlar çıkmış. Gün batımını biz ikimiz, bir çift daha, bir de böyle bir aile, çocuklu bir aile izliyordu. Geri kalan herhalde yüzlerce insan elinde telefonla çekip ondan sonra bir hikaye atmaya çalışıyordu. O sırada gün batımını kaçırdın. Yani gün batımı daha meditatif hazmedilebilecek bir şey. Ve arkadaşlarımızla ben hatırlıyorum çılgıncasına dans ettiğimiz zamanlar olurdu. Artık git gece kulüplerine, herkesin elinde telefon. Arkadaşlarımızla ben hiç unutmuyorum. Telefonları arabada bırakacağız deyip Moda sahilinde biz yürürdük. Biz ona kaliteli zaman derdik ve yasaktı. Diyelim ki hafta arası bir akşam telefonlar arabada bırakılırdı. İleri geri yürürdük. Lüks hiçbir şey yapmazdık. Bir dondurma alırdık, isteyen waffle alırdı. Ama telefonla bölünmezdi. Şu anda o özgürlük tamamen travmatize edilmiş durumda. Ve insanlar kendilerini çok özgürleştirmiş görse de deneyim açısından çok da özgür değiller.
O deneyimin içine giremiyorlar. Benim sayısız arkadaşım var. Gittiği yerleri anlat, ne yaşadın orada diyorum. Şu çok güzeldi, bu çok güzel. Tamam, o materyal anlatıyorsun bana. Sende ne doğurdu bu? Sen ne yaptın diyorum. Aslında özgürce orayı deneyimlememiş.
Sonsuz aşk diye bir şey var mı?
İlahi noktada var da hayat sonlu. <laughs> Yani sorunun konduğu kutunun sınırları var ama soru nasıl sınırsız olabilir? Yani sonuçta okyanusun sınırı var, damlanın sınırı olmasın diye biz romantiklik yapmaya çalışıyoruz. Ben başka bir karşı içgörü yapayım. Sonlu olması neden bu kadar rahatsız ediyor? Mesela benim yaşamım sonlu. İzleyicilerin de yaşamı sonlu, senin de yaşamın sonlu. Bir şeyin sonlu olması onun kutsallığını elinden alan bir unsur mu? Bugün sonlu. Bugün güneş batacak. Ama bugün her an kadar kutsal. Ben öleceğim ama yaşamım da sonlu olmasına rağmen kutsal. Aşk da sonlu olabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Ama o sona gelene kadarki süreçte ne yaşandı? Bana göre buna dikkat etmek lazım. Herkes bunu böyle çok romantik, sonsuza kadar aşk. Valla sonsuza kadar aşk insan doğasına uygun mu bilmiyorum. Bir, bedensel olarak uygun değil. İki, insanın evrimsel ve değişimsel olarak böyle bir şey mümkün değil. Ama şimdi bazıları kızacak, işte benim dedemle anneannem çok seviyorlardı birbirlerini. Ne güzel. Yani uzun vade olabilir ama bir noktada acaba anneannenin yeterince parası olsaydı, çalışıyor olsaydı, toplumsal baskı olmasaydı, dedenin veya anneannenin yaptıkları sineye çekilmeseydi de acaba yan yana dururlar mıydı? Başka bir ülkede, özgür ilişkilerin olduğu bir ülkede olsalardı, bir zamanda olsalardı aynısı olur muydu? Bunları testledikten sonra onların o efsanevi aşkının ne yazık ki öyle bir efsanevilik içermediğini görebiliriz ama bunları testledik ve bu sınavda kaldı. Yine de o iki insanın aşkı kötü, tukaka, işte böyle hiç kutsal değil, ne demek o demek değil ki. İnsanlar çok kısa sürede birbirlerine misafir olabilirler. Çok anlam içerebilir, çok duygu içerebilir, çok gönül içerebilir. Çok uzun süre olabilirler. İlişkilerde ölü olurlar. O zaman ilişkinin uzunluğu mu önemli olan yoksa içerdiği duygu mu?
İnsan özgürlüğünü koruyabilmek adına ne gibi sınırlar koymalıdır?
Burada tabii iki önceki veya iki önceki sorudaki hat çok önemli. İnsanlar kendi hayatlarını yaşamayıp onlara sunulan hayatları yaşamayı çok güvenli buluyorlar. Mesela benim en tedirgin olduğum çocuk tipi, anne de mimar, baba da mimar, çocuk da 8 yaşından beri mimar olmak istiyor. Şimdi var olan Mimarlık gibi yaklaşık 400 ana kariyer meslek olduğunu biliyoruz. Bu eminim ben bunu konuşurken 800'e 1200'e çıkmıştır. Eski tip üniversite dağılımından bahsediyorum. Şimdi bu çocuğun da mimar olmak istemesi bir yandan tabii ki örnek almaktır ama yani 400'de bir ihtimal biraz da ilginç. O yüzden bu çocuk gerçekten mi mimar olmak istiyor? Gerçekten mi bu inanca sahip olmak istiyor? Gerçekten mi bunları giymek istiyor? Gerçekten mi böyle olmak istiyor? Yoksa hakikaten anne ve babada örnek aldığı, gözlemlediği bir şey mi var? O yüzden buna dikkat etmek lazım. Bazı insanların kabul ettiği önermeler ailelerinin, toplumlarının önermeleri. Ben hiç unutmuyorum. Yaşça bizden büyük birisi vardı. Benim de çok sevdiğim, tanıdığım birisi. Nefes de alamıyordu. Dedim ki Çapa'da çok değerli bir hocam var. Kulak burun boğazcı. İster misin bir onunla konuşalım? Hem nefes yollarının açılsın hem de burnu biraz belki istersen düzeltir dedim. Kadın cevap olarak burnunu da yaptırdı, kocayı da boşadı, nokta nokta oldu derler dedi. Yani bir insanın burnunu yaptırması nokta nokta oldu diyebileceğimiz, aslında küfür kullandığımız ki bence çok yıkıcı, öyle olmaması gereken bir noktaya götürüyor. Dedim ki ne alakası var? Ve kadın gerçekten direndi çünkü onun devrinde bunu yapan insanlar herhalde onun klasmanında, onun felsefesinde, onun görgüsünde daha farklı bir yapıdaki insanlar. Ben onlardan biri olamam, ben ucuz olamam diyor. Halbuki bu ucuzlukla ilgili değil, bir sağlıkla ilgili bir durum. İki, insanlar istediklerini bedenlerine yapabilirler. Bu onların kadın veya erkek olarak ucuzlaması veya başka bir şey anlamına gelmez. Ama baktığımızda o kadını kısıtlayan şey tamamen bu oluyor. O yüzden bence bireysel özgürlük kişinin kendini tanıması, kendi renklerini bulması ve bunları özgür, yıkıcı olmadan ve işbirlikçi şekilde ifade edebilmesiyle başlıyor.
Sorularımız bu kadar. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.